Ortaokuldayken bir kıza çıkma teklifi etmiştim. Sevgili olmak istiyorsanız yani çıkma teklifi etmek zorundaydınız yani. Senin zamanında nasıldı? Ne yapıyordun? Kaçırıyor muydun sen kızları?
Tabii kaçırıyorduk ama atla, atın olması lazım. Atın yoksa olmuyordu yani.
Seni düşünsene böyle atla böyle pelerinle böyle kıza atmışsın arkaya. Ya, Malkoçoğlu. <laughs> Neyse. Evet. Şimdi ortaokula geri dönelim. Kız teklifini kabul etti ama bir şartla. Okul dışında buluşamayız dedi. Sadece okulda birbirimizi görecektik. Cep telefonu zaten yok. Okul tek iletişim yolumuz olacaktı. O güne kadar hiç kız arkadaşım olmamıştı. Bir sevgilim olmasını çok istiyordum açıkçası. Kızın şartı da bana son derece mantıklı geldi ki o günün koşullarında kabul ettim. Sonuçta sevgili olacaktık, olduk. Teneffüslerde, bahçede sohbet ediyorduk. Okul çıkışı da servislerimiz yola çıkana kadar sohbet ediyorduk, beraber vakit geçiriyorduk. Doğru düzgün iletişim çok kuramayınca tabii ilişkimiz de çok uzun sürmedi. İlk resmi ilişkim de bu oldu. Bugüne kadar hiç kız arkadaşı olmamış ve bunu olmasını isteyen beyleri çok iyi anlıyorum. Benim düştüğüm hataya düşmeyin, gerçek bir ilişki yaşayın diye de nacizane birkaç tavsiyem olacak. bir. Kendini tanı. Lise, üniversite yılları bence sevgili bulabilmek, yani sevgililik hayatı yaşayabilmek için en güzel zamanlar. Ama lise geçti bitti, üniversite geçiyor derken hala bir sevgiliniz yok. Olmadı, olabilir. Bence önce kendinize bir soru sorun. Ben sevgili istiyor muyum, İstemiyor muyum? Kendinizi bir karşınıza alın. Gerçekten bunun üzerine ciddi bir şekilde düşünün. Kendinizi tanımanız şart. Acaba neden sevgiliniz yok? Acaba sizi engelleyen, sizi tutan nedir? Bunun yanıtını en iyi siz bulabilirsiniz. Bir kuzenim var benim. Eskiden kızlarla yani tek kelime bile konuşamıyordu. Çok utanıyordu. Aile ziyaretlerinde evde mesela akrabanın bir kızı geldiğini varsayalım. Kızla konuşurken halıya falan bakıyordu. Yani öyle çekingen bir çocuk. Asla göz teması kuramazdı. Tabii ki bu durum biraz e, üzücü. Yani kız arkadaşı yoktu. Annesi de buna biraz üzülüyordu. Sonra bir gün birisinin tavsiyesiyle bir yaşam koçuyla görüşmeye başladı. Önce bir kılık kıyafeti değişti, saç modeli değişti, gözlük vardı onları da attı. Lazerle çizdirdi gözlerini. Araba aldı, kızlarla konuşmaya başladı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Sıkı durun. Bir seneye kalmadı, evlendi. Bu kadarı da biraz hızlı oldu bence. Nitekim sevgililiğin tadını çıkartamadan hemen evlendiler ve biraz mutsuz oldular. Baba bile oldu. <laughs> Kuzenim biraz hızlı gitti yani. Yılların açığını birkaç yılda tamamlamaya çalıştı. Bence bu kadar hızlı olmaya gerek yok. Siz sevgilinizle, sevgililikle bir süre bekleyin. Önce kendinizi tanıyın, sonra kızı tanıyın, sonra zaten su yolunu bulacaktır. Ha, mutluysanız, kendinizden de eminseniz evlenin. Bence olması gereken de bu. İki.
Kendinizi tanıdınız. Çekincelerinizi, eksik gördüklerinizi az çok buldunuz. Artık kendinize yatırım yapma zamanı. Öyle kıza hemen çiçekler, ne bileyim hediyeler, aşkınızdan divane olmanıza gerek yok. En değerli öncelikle sizsiniz. Mesela kilolu musunuz? Spora başlayın. Spor yapmak hem bedeninize hem de ruhunuza çok iyi gelecek. Bu özgüveninizi de arttıracak. Cildiniz mi bozuk? Neden bozuk? Yediklerinizdense hemen yemek alışkanlıklarınızı değiştirin. Bir dermatoloğa gidin. Asosyal misiniz? Hadi artık kalkın. Bu hayata oturmaya mı geldiniz? Geçen zamanın telafisi yok. İçinizde kalan ve hep yapmak istediğiniz ne varsa onu yapmak için kolları sıvayın. Müzik aleti çalmak mı, dil öğrenmek mi? Bir alan belirleyin ve o alanda uzmanlaşın. Bugünden başlayın. Unutmayın. Yarın geri kalan ömrünüzün ilk günü. üç. Sosyal çevrenizi genişletin. Kuzenim gibi annenizin günleriyle değil tabii ki. Aslında onun bile faydası var. Ama ben yaşıtlarınızla daha fazla vakit geçirebildiğiniz bir çevrenin size daha iyi geleceğini düşünüyorum. Kurslarda vakit geçirme, arkadaşlarınızla farklı mecralarda daha fazla zaman geçirmek, etkinlikler, sosyal kulüpler. Kapıyı açıyorum beyler. Hadi dışarı. dört. Kendinize güvenmelisiniz. Kendinize güvenmeniz gerçekten çok önemli. Kuzenim kendine güvenmediği için kızlarla konuşamıyordu. Dedim ya, konuşurken kafasını halının <laughs> altına sokmaya çalışıyordu. Özgüveni geliştikçe neler oldu gördünüz. Kendine güvenmek, özgüveni hissettirmek ilişkilerde oldukça çekici bir görüntü veriyor. Fiziksel görünümden konuşma tarzına kadar çeşitli konularda kendine özen göstermek önemli. Tabii kendini güvende hissetmek, kendine güven geliştirmek sadece dış görünüşle alakalı değil. İlgi alanlarında derinleşmek, yeni bilgiler edinmek ve hobiler edinmek de özgüveni artırır. beş. Gerçekçi olun ve beklentilerinizi gözden geçirin. İnsanların kusurları olabileceğini asla unutmayın. İlişkilerde elbette zorluklar da olacak. Hepsi hallolur. Kızlar bu konularda daha seçici bence. Çok fazla detaya takılıyorlar. Bir keresinde bir kız arkadaşım erkek arkadaşımın pantolonunu beğenmediği için ondan ayrılmıştı. Neymiş efendim, öyle pantolon mu giydirmiş? Yok rengi öyleymiş böyleymiş. Keşke çocuğa söyleseydi. Çocuk bir daha giymezdi garip. Yani çocuk çoktan e, dar ağacındaydı. Ben yetişip müdahale edemedim yani. Ona yardım edemedim ama sizin için videonun altına bir kod bırakıyorum. Bu kodu kullanarak hatemoğlu nokta com sitesinden alışveriş yapan ilk on kişi tüm ürünlerde geçerli yüzde yirmi indirim şansından faydalanabilir. Evet, ona göre bakın pantolon derdiniz vesaire varsa bu şekilde çözün, sonra hani sonuçlarını görüyorsunuz. Ama sevgilim olsun da ne olursa olsunculuk da hoş değil. Değil, çünkü başta bir tartıp biçmeyince o ilişkinin sonu baştan hüsran. O yüzden gerçekçi olun ve beklentilerinizi gözden geçirin. Bir ilişkiden ne bekliyorsunuz, nelerden hoşlanıyorsunuz? Zevkleriniz, beklentileriniz uyacak mı? Sınırlarınızı çizin. Sınırlar baştan belli olsun ama ne çok sert olsun ne de çok baştan savmacı. Altı. Sabırlı olun. Kız arkadaşınız hemen olmayabilir. Siz bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Kendinize zaman verin. Ha, şimdi yani ilk denemelerde hemen istediğiniz sonuca ulaşamayabilirsiniz. Kendinizi ne kadar iyi tanır, ne kadar iyi bilir, beklentilerinizden, isteklerinizden, en önemlisi de kendinizden eminseniz olacak. Merak etmeyin. Reddedilmek de sizi yıldırmasın. Bu bir şeylerin yanlış olduğunu göstermez. Yalnızca karşınızdaki kişinin beklentilerinin biraz farklı olduğunu gösterebilir. Siz reddedilmelerden ders çıkararak kendinizi geliştirip ilerlemeye devam edin. Olacak. Bakın biz ortamı hazırladık. Siz de artık hazırlıklara başlayacaksınız. Kapıyı açmıştım zaten. Kuzenimi unutmayın. Size örnek olsun ama sonu benzemesin. Siz onun gibi acele etmeyin. Evet, videonun sonuna geldik. Herkes kendine iyi baksın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize şık ve karizmatik davranın.